Yıllardır gerçek olduğu düşünülen bir fenomen vardır. Aslında beynimizin %10'unu kullanıyoruz. %25'ini kullansak uçarız, %40'da ışınlanmayı buluyoruz. Hele %70 olursa ver elini Andromeda diye diye gider bunlar. Öncelikle bu yanlışı düzeltelim. Beynimizin gayet de %100'ünü kullanıyoruz. Biliyorum çevrenizdeki bazı kişiler için ya bu da mı %100'ünü kullanıyor diyebilirsiniz. Kötü bir haberim var, evet o da. Tabii konu neye sahip olduğumuz değil, onu nasıl kullandığımızla alakalı. Beynimizin sınırlarını ne kadar zorlayacağımız, elimizdeki bu mucizevi araçtan ne kadar verim alacağımızla ilgili. Örneğin beynimizi kullanarak dokunmadan bir cismi hareket ettirebilir miyiz? Ya da ne bileyim dokunmadan sadece düşünerek bilgisayar kullanabilir miyiz? Yoksa bu sadece bir hayal mi? O zaman artırıyorum. Beyin gücümüzü kullanarak birisiyle telepati yoluyla anlaşabilir miyiz? Ya da elimizi bile sürmeden sadece düşünce gücümüzle yapay zeka tabanlı bir robotu hareket ettirebilir miyiz? Rüya gibi gelebilir. Bu imkanlara sahip olmanın insanlığı kaosa sürükleyeceğini de düşünebilirsiniz. Ama bu sorunun cevabı kocaman bir evet. Videoya geçmeden önce size bir soru sormak istiyorum. Çevrenizdeki insanlarla zihniniz aracılığıyla iletişim kurma şansınız, konuşmadan anlaşabilme imkanınız olsa bunu en çok nerede kullanırdınız? Cevaplarınızı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi intro, sonra video. İnsan beyni keşfedilen ya da keşfedilebilecek en mucizevi olgulardan biri. Yıllardır incelememize rağmen hala tüm sırlarını çözebilmiş değiliz. Bazı bilim insanlarına göre 2029'da beyni tamamen simüle edebilecek kadar bilgi sahibi olacağız. İşte asıl milat o zaman başlayacak. Hem beynin sırlarını anlayacağız hem de onu daha etkin kullanma şansı elde edeceğiz bu süreçte. Gelecekle ilgili 3 ana amacımız var. Beyinle bilgisayar, beyinle makine ve beyinle bir başka beyin arasında bağlantı kurabilmek. Beyin bilgisayar arasında bağlantı kurma çalışmaları 2000'lerin başında başladı. 2004'te de felçli bir hastanın beynine takılan çipler sayesinde dokunmadan bir bilgisayarı kontrol ettiğini ve Pong adındaki meşhur oyunu oynadığına şahit olduk. Sizce de mucizevi değil mi? Zamanında aylar süren iletişim teknikleri beynimizle bilgisayarımız arasındaki uzuv hızımıza kadar indirgenmişken bu bile yavaş geliyor artık. Düşündüğümüzü aklımızdan geçirdiğimiz anda bilgisayara yansıtabiliyoruz. Özellikle benim gibi yazarlık da yapan insanlar için bulunmaz nimet diyebilirim. Sadece beynimden kelimeleri geçiriyorum, parmaklarımı oynatmama gerek bile kalmadan bilgisayarda yazıya dökülüyor. Bu arada Facebook kısa süre önce tam da bu amaç üstüne çalıştığını duyurdu. Düşünceyi yazıya dökme üzerine. Elbette bu imkana benden, hatta birçoğunuzdan daha çok ihtiyaç duyacak insanlar var. Ancak o konuya daha sonra geleceğim. 2004'te beyinle bilgisayar arasında bir bağlantı kurabileceğimizi kanıtlamış olduk. Peki beyinle bir başka beyin arasında bağlantı kurulabilir mi? Yani telepati.
Evet, bu da kanıtlandı. Washington'da farklı odalarda bulunan insanlar birbirlerine beyin gücüyle sinyaller göndererek ortak bir oyun oynadılar. Klasik bir Tetris oyunu aslında. Oyunda yukarıdan aşağı doğru düşen şekilleri zemindeki düzleme göre uygun pozisyona getirmeniz gerekiyor. Deneyde yer alan iki kişi oyun alanının tamamını görürken bir kişi sadece yukarıdan aşağı inen şekli görüyor. Döndürüp döndürmeme konusunda diğerlerinden fikir alması gerekiyordu. Tamamen farklı odalarda olan bu kişiler birbirlerine verdikleri beyin sinyalleriyle oyunu doğru şekilde oynamayı başardılar. Yani anlayacağınız beyinle beyin arasında iletişim kurma imkanının olduğu da artık bilimsel bir gerçek haline geldi. Beyin ve makine arasındaki bağlantı da yine yakın zamanda yapılan bir maymun deneyiyle kanıtlandı. Gördüğünüz maymun ellerini kullanmadan beynine takılan çip sayesinde bir kol görevi gören makineyi hareket ettirerek yemek yiyebiliyor. Beynimizin sonsuz gücü bize hem iletişim hem de hükmetme imkanı sağlıyor. Bir kaos teorisi vardır. Yapay zekaların güçlenmesi gelecekte bizden daha zeki robotların olmasına, onların zamanla insanlara üstün gelmesine ve insanlığın köleleştirilmesine ya da yok olmasına yol açabilir. Bu elbette %100 kanıtlanan bir teori değil. Ancak buna inanan büyük bir çoğunluk bulunuyor. Peki siz buna inanıyor musunuz? Yani sizce gelecekte bu dünya robotlara ait olabilir mi? Bu ihtimalin oldukça yüksek olduğuna inanan insanlardan biri de Elon Musk. Milenyumun dahi çocuğu. Mars'ta yaşamaktan şoförsüz otomobillere, elektriğin gücünden kripto para borsasına kadar her alanda etkin rol oynayan Musk, yapay zekanın gelecekte dünyayı ele geçirme ihtimalinin çok yüksek olduğuna inanıyor. Bunun önüne geçmek ve insanı her daim etkin kılabilmek için de 2016'da Neuralink adında bir şirket kurdu. Bünyesinde alanında dünyanın en zeki insanlarını bulunduran bu şirket, insanların teknolojiyle iç içe bir gelecek yaşamasını amaçlıyor. Bu amacı da beyin bilgisayar arayüzü olarak adlandırıyorlar. Peki bu nasıl olacak? Minicik bir çip sayesinde. Saç telinden 10 kat daha ince olan binlerce kabloyu beynimize dikecekler. Evet, bildiğiniz bu dikiş işlemi için üretilen bir makineleri var. Ve bu kablolar sadece parmak ucu küçüklüğünde 4 adet çipe bağlanıyor. Çipler de kulağımızın arkasındaki bir cihaza uzanıyor. Hatırlar mısınız? Eskiden telefonunda Bluetooth olan insanlar daha havalı olurdu. Artık direkt kendimiz Bluetooth'lu olacağız. Kulağımızın arkasındaki küçük makine Bluetooth benzeri bir çalışma sistemiyle telefonumuzdaki bir uygulamaya bağlanacak. Ve bu uygulama sayesinde bilgisayar klavyesi, mouse veya direkt olarak telefonu kontrol edebileceğiz. Link adındaki bu cihazın son versiyonu ise implant şeklinde. Yani tamamen beynin içinde yer alıyor. Kulağımızın arkasında bir cihaz falan olmayacak yani. Musk, insanlar üzerindeki deneyin 2020'de başlayacağını söylemişti. Ancak buna izin çıkmadı. O da hayvanlar üzerindeki denemelere tam gaz devam etti. Neredeyse başarısız hiçbir deneme olmadı. Yani uygulamanın bekleneni verme olasılığı çok ama çok yüksek. Elon Musk'ın insan deneylerine başlamak için elindeki son kozu da maymun Pager oldu. 9 yaşındaki makak maymunu Pager'ın beyninin iki tarafında da Neuralink çipleri bulunuyor. Maymunumuz ilk olarak joystick aracılığıyla bilgisayar üzerinden bir oyun oynuyor. Yani zamanla bu oyun zaten ona öğretilmiş. Bunda sıkıntı yok. Ardından joystick'in bilgisayarla olan bağlantısı kesiliyor ama Pager bundan haberdar değil. Farkında olmadan beynindeki çip sayesinde bilgisayara hükmetmeye başlıyor. Bir yandan joystick'i oynatıyor ama bunun tek sebebi alışkanlık. Somut bir etkisi yok yani. Sonra bu joystick de alınıyor elinden.
Yine alışkanlıktan dolayı elini yukarı aşağı oynatıyor Pager ama bunun hiçbir etkisi yok. Beyninden bilgisayara uzanan kablosuz bağlantı sayesinde meşhur Atari oyunu Pong'u o da oynayabiliyor. Beyin bir kez daha bilgisayara hükmediyor. Peki bu çalışmaların anlamı nedir? Yani kimin faydasına? Cevap şu: hepimizin. Beyinde gerçekleşen tüm etkinlikleri sadece kaydetmemize değil, onları kullanmamıza imkan sağlıyor. Bu sayede Alzheimer gibi çeşitli demans hastalıkları artık tarih olacak. Yani herhangi bir konu hakkında konuşurken unuttum kelimesini duymayacağız. Çünkü bu bilimsel olarak imkansız olacak. Ayrıca internet gibi ağlardan da beslenebileceğimiz için beynimizin kapasitesini artırabileceğiz. Örneğin İngilizce veya Almancayı saniyeler içinde öğrenebileceğiz. Ya da bir kitabı artık bilgisayarımıza değil, direkt olarak beynimize indireceğiz. Yani unuttumla birlikte bilmiyorum kelimesi de gömülecek tarihe. Felç gibi hastalıkların en basit tanımı beynin vücudu hareket ettirecek kaslara hükmedememesi olarak yapılır. Ancak Neuralink sayesinde belki de felç hastalığı bile yok olacak. Tüm bunlarla birlikte Elon Musk'ın yapay zekanın insanlara hükmetme ihtimalinden söz ettiğini söylemiştim. İleride özel güçlere sahip robotlar üretilse bile bu çipler sayesinde beynimizi geliştirebileceğimiz için onlardan aşağı kalır bir yanımız olmayacak. İnsanlık çevresinde gelişen ve geri döndürülemeyecek şekilde değişen dünyaya ayak uydurmaya devam edecek. Çeşitli kalıtsal hastalıklar tarihi olurken belki de yepyeni bir insan türü ortaya çıkacak. Var olduğumuz ilk günden beri bizi diğer canlılardan ayıran düşünce gücü belki de hiçbir zaman olmadığı kadar etkili olacak. Bizi motive etmek için her şey kafanda biter. Düşünmen, inanman, istemen yeter derlerdi ya hani. Gelecekte bu soyut bir motivasyon konuşmasından ziyade somut, başlı başına gerçek bir kavrama dönüşecek. Bu yüzden bugünden başlamak gerek düşünmeye. Düşünüp kendimizi bir adım daha ileri götürmeye. Çünkü bizi geleceğe taşıyan insanların yaptığı şey bu. Bugünden geleceği düşünmek. Onu inşa etmeden önce hayal etmek. En büyük aşkla bağlanmak hayaline. Uğrunda çabalamak ve onu sağlam temeller üzerindeki kocaman bir gerçeğe inşa etmek. Çünkü her şey burada başlar ama burada biter.